Ve zaten o da orada kayıt altına alınmış olacak.
Peki o zaman şöyle bir şey çıkmıyor mu karşımıza? Yani bir bakıma bireyler acaba yani gerçekten kendi iradeleri mi var? Yoksa yani toplumları da bunun içine koyalım. Yoksa kendi iradelerin dışında bir sistem kontrol mü ediyor bu yapıyı?
Hocam?
Yani şöyle yapabiliyor muyuz biz? Şimdi ben tabii önemli bir reklamcıyım. Şimdi ben diyorum ki Mehmet Ali Bulut'a bakıyorum. Bu sefer mavi olmuş bak, morarmış gözlüğün <laughs> kenarı falan. Şimdi Mehmet Ali Bulut gidiyor şeye, pazara. Ya diyor şundan, şimdi bundan belki 20 yıl önce bunu alsaydı Mehmet Ali Bulut için başka şey söyleyebilirlerdi. Ne demek istedim? Şimdi diyorlar ki abi diyor ben bunu tercih ediyorum şimdi. Şimdi biz bu işin reklamcılar veyahut da hani bir insan hareketlerini bir şekilde tüketime yönelten insanlar için biz diyoruz ki bir tane mavisi var, bir siyahı var, bir de pembesi var. Hangisini alacaksın? Kırmızı. Ben bunu aldım. Bak ne kadar zevkliyim diyorsun. Mı yoksa yalnızca benim sunduklarım arasından bu maviyi mi seçtin?
Birisini seçtim. Öyle yaptım.
Evet.
Senin sundukların arasından birini seçtim.
Yani şunu söylemek istedim.
Esasında onun seçilmesi de, yani seçilmesi de bana göre ben söyleyeceğim ama bu aşırı bir kadercilik olarak anlaşılacağı için ben söylemiyorum. Kainat bir yazılımdır. Ve bütün versiyonları içindedir.
Aynen.
Hangi versiyonu seçeceğini de bilir. Çünkü esasında hani Matrix'te hatırlıyor musun? Ya, kırmızı kız, etekli kızı sevdim diyor. Sarı mıydı? Kırmızı etekli bir kız vardı.
Kırmızı elbiseli kız.
Matrix elbiseli kız.
Elbiseli.
Ne diyor? Onu ben oraya koydum.
Evet, senin için koydum.
Senin için koydum diyor. Şimdi bakın.
Çünkü dikkat dağıtması lazım.
<laughs> Dikkat dağıtması lazım. Şimdi insanın cüzi iradesi esasında tabii benim anlatımlarım biraz şeydir biliyorsun hani
Onun için seni seviyoruz.
<laughs>
Evet hocam ya zaten öyle olsun.
Öyle devam et. <laughs>
evet. Şimdi Cenab-ı Hak bir program, bir yazılım yaptı. Ama bu yazılım şöyle bir de bir film izliyorsunuz ve siz o anda insert yapabiliyorsunuz. Insert mi deniliyor? Mesela diyelim ki araya bir şey girebiliyorsun.
Evet, araya bir şey gir.
Giriyorsun, ben bu görüntümü beğenmedim diyorsun. Diğer versiyonunu kullanabiliyorsun. İşte cüzi irade budur.
Hocam tam da bunun için size getirdim bir şey.
Öyle mi? İyi, tamam.
Evet, izleyelim mi? Kaç numara söyle?
Evet, 3 numara.
3 numara. Geliyor mu?
Sonra hocam bitince ben bir şey söyleyeceğim.
Geliyor mu arkadaşlar? Heh, geldi.
Hocam bakın. Film çekilmiş, elini sokuyor içeri, kedinin sütünü o tarafa kaydırıyor.
Evet.
Muhteşem. Tam bu hayat.
Muhteşem değil mi ya hocam?
Evet.
Bunu gördük, direkt sizi düşündük.
Tam işte budur. Ben diyorum ki cüzi irade budur.
Oy.
Şimdi ama bütün bu şey, yani o mühendisliğin içinde, onun içinde bunu yapabilme imkanı önceden konuldu.
Şimdi bir şey oldu ama şimdi yine benlik olsun, bu soruyu sorayım.
Alıyorum ben bunu. Alamıyorum.
Şimdi film bir daha gelsin, izleyelim. Gelebiliyor mu? Bak şimdi aslında bir film var, orada mış gibi yapıyor birisi, değil mi? Oradaki adam da yani aslında kainat dahil olmak üzere, bu sistem de dahil olmak üzere.
13.
Arkada Öz Türk Ömür Şehitler Ölmez arkadaşımız demiş ki bu bir sistemden bahsediyorsunuz ve bunun simülasyon olduğunu söylüyorsunuz.
13.
Ve Mehmet Ali Bulut diyor ki bu bir yazılımdır diyor. Doğru mu?
Hı hı, doğru.
Evet.
Peki bunu hack etmeye çalışan olmayacak mı?
Var. İşte şimdi teşekkür ediyorum ben arkadaşa.
Şimdi iblisin dışında. He, tamam. Bir de diyor ki mesela ben biraz da şey yapıyorum.
O
Hani araları da ben dolduruyorum, arkadaşımız anlasın. Peki iblisin dışında bu konu hack edilebilir mi?
edilebilir.
Biraz önce senin söylediğin konu vardı ya, gedik bulmak dedim ben.
Evet. Evet.
Bir gediğini bulabilir miyiz sistemin?
Evet.
Gediğini bulamazsın.
Evet.
Evet.
O gedik oraya konmuş. Sen yapasın diye.
Bul diye.
Sen yapasın diye. Çünkü bak liyebluvakum. Hanginiz daha iyisini yapacaksınız diye. Bütün imkanlarla donattım. İblis diyor ki şey suresi, Kadın suresi, Nisa suresi 118-119. Ben diyor sen kulların yolunun üstünde oturacağım. Onları teşvik edeceğim. Yönlendireceğim. Kolonlatacağım diyor. Kulaklarının arkasını yaratacağım. Çünkü kulakların arkasındaki hücrede bir tek kıl hücresi yok. Kıl kökü yok. Dolayısıyla klonlanmayı buradan yapıyorlar. Hücreyi buradan aldığınız zaman bir adam tam olarak klonlarsınız. Bu kulaklarını yaracağım. Ve la amrannahum fele yugayyiranne halkallah. Allah'ın yaratma usulünü bozduracağım diyor. Bu Allah müsaade etmez olur mu? İkincisi وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ neş'etel ula.
Mümkün değil.
Allah niye böyle bir şeye izin vermeye çalışıyor?
Vallahi bilinsin diye yaptı.
He?
Fanilerden tanrılar var etti. Tanrılık hallerini görsünler ve azametini anlasınlar diye. İstedi, oynadı. Çünkü diyor ki eğer biz dileseydik kendimize yakışır bir oyun oynardık. Zaten kendisine yakışır bir oyun oynuyor. Ve la'abe ve leheve tabirleri geçiyor bu dünya için. La'abe kelimesi harfler üstünden gittiğiniz zaman L, Ayn, B. Bir tür ibadettir. L, H, V bir tür yaratmayı öğrenmektir. Yani Allah'ın önümüze koyduğu ve lehv dediği bu evren yaratmayı öğrenmektir. Çünkü sen bir tanrısın, bir parça bir tanrısın. Sana o enaniyeti verdi ki kendisini kavrayasın. Yaratmanın hazzını verdi. Mesela şey vardır, eski, çok eski Şeylerde, manastırlarda senede bir kere rahip ve rahibelere eşleşme hakkı verilirdi. Niçin? Tanrı'nın yaratmadaki lezzetini kavrasınlar diye.
Evet.
Şimdi işte dolayısıyla da bu yani bu bir bozulabilir simülasyon, bu bir değiştirilebilir simülasyon.
Şimdi evet. Tabii burada
Bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın muradı çerçevesindedir, iradesi çerçevesindedir ve müsaadesi çerçevesindedir.
evet.
Deminki avatar.
Şimdi tabii bir araya gireceğim.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Tabii burada iblisin pozisyonunu çok iyi anlamamız lazım. Onun için hemen bir reklam arasına gidiyoruz.
Ya ben bir şey söyleyeyim. İblisin vazifesi bozmak değildir.
Dur.
İblisin vazifesi bozmak değildir.
Reklamdan sonra söyle. Tamam. Ya çayım bitti vallahi. Efendim bir çay arası verelim. Çaylarımız demlensin. Demleniyor, gelsin. Hemen geri döneceğiz. Efendim şunu konuşacağız. Bu pozisyonda anlattıklarına göre, yani Mehmet Ali Bulut ve Deniz'in, yani dünya büyük bir simülasyonsa
Deniz maşallah ya.
Ay canım hocam,
Deniz uçmuş elhamdülillah.
efendim peki
canım hocam.
Efendim kız.
iblisin durduğu yeri bir tarif edelim.
Canım hocam.
Niçin iblis kimle ve neye karşı
Edelim,
Tamam.
savaşıyor? Evet.
edelim.
Veyahut da biz iblise karşı savaşıyor muyuz? Bunu konuşacağız. Hemen dönüyoruz efendim. Evet sevgili dostlar, Mehmet Ali Bulut ve Deniz Erten'le efendim gizemli sorulara yanıtlar aramaya çalışıyoruz. Nerede kaldık? İşte simülasyon evren falan diye konuşunca dedik ki yaşadığımız evren de bir simülasyonsa bunun bir back diyelim değil mi? Veyahut da <laughs> gedik var mı? Veyahut da Mehmet Ali Bulut dedi ki bu gedik zaten olmak zorunda. Çünkü Allah bu gediği koyar ve o gediğe gidenleri veya onunla uğraşanları da takip eder. Bunların sınavı nedir bilmiyoruz ama bir gedik arayan daha var. O da tüm sistemi belki hani yok etmeye veyahut da bahsettiğimiz sistemde insan olgusunun var olduğu sistem iblis.
Evet.
İblis bir şekilde, çünkü onlar çamurdan yaratıldı ve kokuyorlar demişti. <laughs>